Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zero. Bugün sizlerle nasıl jitter click yapılır hemen onu anlatayım. Önce bir mouse tavsiyelerinde bulunmak istiyorum. Mouse'unuz öncelikle bence bakın gaming mouse olsun, daha iyi olur. Tabii benimki normal. Bak neymiş? Odakladım ha. İnce optical mouse IM141U, gördüğünüz gibi buymuş. Kaç miliampermiş? 100 miliamper 5 volt kullanıyor. Gayet iyi mouse. Arkadaşlar bu arada mouse tercih ederseniz ben çok fazla PvP böyle diye öneriyorum diyorsanız <clears throat> başta size önereceğim tek şey şudur. Birincisi kablosuz mouse almayın. Evet. Ha, neden almayalım? Hani kablosuz daha iyiydi. Daha iyidir yani. Niye almayalım ki? Diyorsanız kablosuz mouse'ların ömürleri çok kısadır ve hani hemen kullanım tüketim ömrü biter. Kablolu mouse'larda ise ufacık bir kesilme olduğunda direkt gider ve nasıl benim sürekli açıkta kalır falan, kesilir falan. En iyisi benim size önereceğim ova. Allah. Makaralı mouse'lardır. Çünkü makaralı mouse'ların istediğiniz gibi boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu kadar boyutta. Bakın geri çekebiliyorsunuz. Bunlar daha iyi şeyler. Bence bana göre makaralı mouse almayı tercih ederim ben. Ve kablosu böyle biraz kalın olsun. Benimki şu an iyi sayılır ama daha kalınları daha iyi olur. Ve gaming mouse olması çok önemli. Gaming mouse'ların kabloları en iyisidir. Ama normal mouse kullanacak değilim. Normalde siz PvP'leri şunu yaparsınız. Değil mi? Bunu yaparsınız. Aslında bu doğru değil. Gördünüz mü? Hıza bakın. Aslında jitter click çok zor bir şey değil. Çok kolay bir şey de değil aslında. Bunu biraz alıştırmanız falan gerekiyor elinize. Önce bununla başlayın. Sonra bunu biraz hızlandırın. Ve elinizi sürekli titremeye çalışın şöyle. Arafil farazli, arafil farazli. Şey var ya. Köylü zombi nasıl kol bastı oynar ya. Hani altına elma alınca ve potation alınca şöyle diye. Sonra bunun alışması yok. Evet. Bunu makro basmalarda kullanabilirsiniz. Örneğin 2-3 canınız kaldı böyle. VCSG'de. Bunu klavyeye bağlayabilirsiniz, mouse'a bağlayabilirsiniz. Herhangi bir şey yapabilirsiniz. Ben Minecraft için öneriyorum şu an. Hani öyle de çok işe yarar mı? Tartışılır, bilmiyorum. Şöyle bak. Bakın arkadaşlar buraya bak. Bu nokta çok önemli. Buradan buna pek iyi tıklayamazsın çünkü şu parmağın şu kısmı boş kalıyor. Şurası evet. Buraya yaparsanız algılaması kötü. Sol yaparsanız, sağ yaparsanız da kötü. Ortaya tutturun. En ortayı.
Ve böyle yapın. Bence jitter click ve yani jitter click fazla yapmayın. Acil durumlarda kaldığınızda ve normal mouse'lar için diyorum. Normal mouse'larda daha çabuk bozulma olasılığı var çünkü bunun tıklanma ömürleri var. Ona göre jitter click yapın. Hani jitter click'iniz böyle. Böyle yavaş. Bir de var. Allah bilir kullanma ömrünü ne kadar tükettim şu an. Hani ben bu tür kablolu mouse öğrenirim böyle. Tabii siz farklı alabilirsiniz. En iyisi şu ana kadar gaming mouse'ları. Bakın istediğiniz kadar uzayabiliyor ve daha iyi yanı seyahate falan götürdüğünüzde direkt böyle yapabiliyorsunuz. O şu makaralı mouse dedim. Ve jitter click de böyle yani bir bakıma iyi bir şey. Ama dediğim gibi fazla kullanmayın acil durumlar dışında. Mouse'lar çok önemli. Ben şu an küçük mouse'ları kullanmayı daha çok seviyorum. Çünkü elime yerleşmesi daha iyi oluyor benim için. Büyük mouse'ları şöyle alıyorum, ta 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 diye vuramıyorum adama ama küçük mouse'lar daha iyi çalışır bu sistem. Ben de gaming mouse'larından da iyi çalışır. Gaming mouse'larını fiyatlarına baktığımızda aslında normal bir mouse gibidir. Ama hani hassasiyet için bence o kadar ben para vermem. Şahsen ama size kalmış. Sizin paranız, sizin ailenizin parası falan. Ama ben size temiz işleyeyim. Mouse'u iyi kullanın. İyi kullanılan mouse iyidir. Ve arkadaşlar Inca markası bazı yerlerde iyi oluyor örneğin. Ama Inca'nın kabloları biraz mouse dışı kabloları kötü. Zaten mouse için pek fazla kablo şey gerekmiyor. Gaming mouse'u böyle daha hızlı böyle bunun gibi bak bunun gibi böyle hızlı böyle jet gibi gidiyor. Çünkü hassasiyeti var, böyle çok fazla sürtünme yok. Ve hassasiyetleri daha iyidir. Ama gaming mouse'ların ama ailenizin bütçesini ya da kendi bütçenizi zorlamayacak mouse'lar alın. Bence öyle. Her neyse tık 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 like. Hoşçakalın, bay bay. Hepinizi seviyorum.